Seher'in Mutfağından herkese merhaba. Bugün hep birlikte yarma çorbası yapıyoruz. Bir başka deyimle bulama çorbası yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz bir su bardağına yakın yarmalarım var. Hemen bunları güzelce yıkayalım ve üzerine su ekleyerek ocağımıza bırakalım. Şöyle dört su bardağına yakın su koydum ve ocağa bırakarak kaynamaya bıraktım. Güzelce pişip yumuşasınlar iyice, haşlansınlar yani. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce piştiler ve şiştiler de. Hemen soğumaya bırakalım. Şöyle gördüğünüz gibi soğ soğuyan yarmalarımız, hemen üzerine yoğurt ekleyeceğiz. Şöyle dolu dolu tepeleme üç kaşığı kadar yoğurt ekliyorum. üç yemek kaşığı kadar hemen suyundan da ilave ediyorum. Şöyle güzelce bir çırpalım. Kıvamına bakalım. Tekrar gerekirse ekleriz. Şöyle göz kararı kullanıyorum. Tekrar sudan hemen üzerine su ilave edelim. Normal çeşme suyu ilave ettim. Sıcak kullanmadım. Yoğurdumuz kesilmesin burada. Bu püf noktasına dikkat edelim. Yoğurt kesilmesin. Güzelce karıştı. Bir adet yumurtanın sarısı. Şöyle bir adet tepeleme, bir yemek kaşığı tepeleme un ekliyoruz içerisine. Güzelce karıştırıyoruz. Pürüzsüz bir hale gelecek. Kesinlikle içerisinde topak topak kalmasın. Şöyle gördüğünüz gibi iyice karıştırdım. Pürüzsüzleşti. Şimdi ocağımızın altını açtık ve hiç durmadan karıştırıyoruz ki yoğurdumuz kesilmesin kesinlikle. Hemen üzerine yağını ekledik. Biraz sıvı yağ, az bir şey de tereyağı, bir yemek kaşığı kadar tereyağı eriterek üzerine iki tatlı kaşığı kadar nane ilave ettim. Çorbamızın kıvamı bu şekil. Gerçekten çok lezzetli bir çorba. Gördüğünüz gibi şöyle. Kıvamı olsun, tadı olsun mükemmel bir çorba. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni, ol-, beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Ufak da olsa bir emoji bırakabilirsiniz. Destek amacıyla. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Burada hemen içerisine ben bir diş sarımsak koydum. Orada çekmeyi unutmuşum. Kusura bakmayın, ekleyebilirsiniz.